Bir sonraki adımda da şunu söyledim. Dedim ki e, Sayın Erdoğan'a çağrımdır. Bakın Susurluk meselesi Doğru Yol Partisi'ni, Alaaddin Çakıcı ve e, Türkbank meselesi de Anavatan Partisi'ni götürdü.
Anavatan Partisi.
Eğer siz tek adamsınız, her şeyin başısınız, bu şahsımın dediğiniz devletin bir millette olması gerekiyor değil mi? O devletin var olabilmesi için. Yani o milletin e, doğru dürüst ikna edilmesini, yani kalplerinin ikna olmasını sağlamazsanız siz de öyle diğerlerinin sonucuna katlanırsınız dedim. E, onun üzerine de kulağın üzerine de yatıldı ve ilginç, e, mesela çok şaşırtıcı bir şey. Ben hayret içinde kalıyorum bu işleri. E, Sayın Soylu çıktı T R T'de ve Habertürk'te. Ya aynı e, şeyin içinde, yani kimse bu adam yalan, Sedat Peker için şu adam yalan konuşuyor demiyorlar.
Yüzde kaçtı? Bir araştırma sonucu yayınladık.
Bakın vatandaştan söz etmiyorum.
Yüzde yüzde altmış dokuzu inanıyor.
Muhatapları demiyor ki bu baştan aşağı yalan konuşuyor, bizim böyle bir irtibatımız yoktur demiyor.
Evet.
Ama o alıyor öbürüne sektiriyor, öbürü alıyor öbürüne sektiriyor ve bir top çeviriyorlar orta yerde. Şimdi bu göreceksiniz, yani o algoritmanın, hani bu bir yazılımsa dedik ya, bir bilgisayar yazılımı, yazılımıysa AK Parti iktidarının işte Hatta'ya gittiğinin son anlarıdır bu şu andaki e, yaşananlar.
Bu kadar nasıl ailenin içine kadar, ya aile ilişkilerine kadar girilmesi şaşırtıcı değil mi?
Ha, ilişkinin e, ben şimdi aile ilişkilerinin ötesinde bu yakınlığın bir ailevi hal aldığı.